Barış ve Demokrasi Partisi grubu önerisi aleyhinde söz isteyen Engin Özkoç. Sakarya Milletvekili. Buyurun Sayın Özkoç.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, siyaset insanın toplumsal yaşamda karşılaştığı ve toplumsal hayatı bir şekilde etkileyen her konuya müdahale etmektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan AKP, CHP, MHP, BDP ve milletin iradesiyle seçilmiş siyasiler, milletvekilleri ülkesinin ve ülkesindeki her bireyin iyi bir geleceği, refahı, mutluluğu ve adalete sahip olabilmesi için siyaset yapmaya ant içmişlerdir. Öte yandan özellikle siyasi iktidar sahibi siyasiler bugünlerde yeni bir söylem geliştirmişlerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve kamuoyuna yönelik açıklamalarda bu olay siyaset üstüdür. Siyaset yapmayın. Bu olayı siyasete alet etmeyin demeyi siyasetinin eksenleri haline getirmişlerdir. Deprem olur, siyaset yapmayın. Yüzlerce yurttaşımız ölür, siyaset yapmayın. Başbakan ve bakanlar deprem üzerinde siyaset yapmayın der. Başbakan deprem konusunda hükümetin yetersiz kaldığını söyleyenleri kötü niyetli fitne ocağı olarak tanımlar ve amacın siyasi rant olduğunu savunur ve seslenir. Siyaset yapmayın. Oysa aynı başbakan ilk 24 saat içerisinde müdahalenin yetersiz olduğunu kabul eder ama bu 24 saat içinde ölenlerin hesabını sormak isteyenleri lanetlenmiş olduğunu söyler. Bütün bu söylemlerde bize verilen mesaj şudur: siyaset yapmayın. Yüzlerce insan ölse de, kamu güvenliğimiz, yaşam hakkımız gasp edilse de siyaset yapmayın.
Sayın Özkoç bir saniye.
Sanki
Sayın Özkoç lütfen gündemle ilgili konuşur musunuz? Söz isteğinizle ilgili konuşur musunuz?
konuşmanın bütünlüğünü dinlersek gündemle ilgili olduğunu anlarız Sayın Başkan.
Buyurun.
Sanki yaşanan bütün bu acıların sorumlusu iktidarın siyasi kararları değilmiş gibi siyaseti karalamaya çalışmak, kendi kusurlarını örtmeye çalışan siyasi bir tercihtir.
Yani bize siyaset yapmayın diyen iktidar hepimizi kendi siyasi kararlarına tabi kılmaya çalışan bir siyaset yürütmektedir. Her gün şehit vereceğiz. 24 evladımızı toprağa vereceğiz. Siz refah içinde yaşarken yoksul halk çocukları ölüme gidecek, siyaset yapmayın diyeceksiniz. Tersanelerde hiçbir iş güvenliği olmayan işçiler ölecek. Maden ocaklarında onlarca işçimiz hayatını kaybedecek. Siz siyaset yapmayın diyeceksiniz. Yaşanan bu katliamlar karşısında Başbakanın ifadesiyle kader olarak geliştirilecek, insan hayatlarını savunanlar suistimal etmekle suçlanacak. Siz siyaset yapmayın diyeceksiniz. Van'da insanlarımız enkaz altında ölürken, dünyada yardım için ayağa kalkmışken, Köstebek Başkan, Bakan Beşir Atalay potansiyelimizi görmek için bekledik diyecek, biz siyaset yapmayacağız. Depremde değil, suistimal eden insanlar ölecek, sorumlulardan birisi milletvekili yapacaksınız, biz siyaset yapmayacağız.
Sayın Özkoç. Sayın Özkoç. Sayın Özkoç. Sayın Özkoç.
Masum insanları yargılamadan zindanlarda çürüyecek, neyle suçlandıklarını bilmeden insanlar ölüme terk edilecek ve sonra beraat edilecek.
Şuradan bakar mısın? Nereden kesiliyor? Nereden kesiliyorsun?
Bize diyeceksiniz ki siyaset yapmayın. Türkiye'de bebek ölüm oranı %20 olacak. Annelerinin ölüm oranı %44 olacak. Avrupa binde 44 olacak. Avrupa Birliği'nde ölümlerde birinci olacaksın.
Sayın Özkoç bir saniye. Sayın Özkoç. Sayın Özkoç. Sayın Özkoç lütfen İç Tüzüğün 66. maddesine uyar mısınız?
Yapmaya çalıştığınız kentsel rant ekonomisiyle kentleri öldüreceksiniz, siyaset yapmayın diyeceksiniz. Kısaca siz ölümün siyasetini yapacaksınız ama biz siyaset yapmayacağız. Kendisine söylenecek her sözün temsilcisi sayan, dışarıdan gelecek her söze, eleştirilere kulak tıkayan bir iktidar otoriter olmaya mahkumdur. Nerede bir haksızlık varsa, adaletsizlik varsa, nerede yurttaşların hakları ihlal ediliyorsa orada siyasi bir proje vardır. Ve bu projeye karşı eşitliği, adaleti savunmak sosyal ve demokratik siyasi bir gerekliliktir.
Siyaset yapmak vatan hainliğiniz olacak, siz vatansever olacaksınız. Ülkemizde gözyaşı sel olmuşken, anaların yüreği yanarken bize susmamızı, kendi boyun eğmişliğinize ortak olmamızı söyleyeceksiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altından ve bu kürsüden sesleniyorum. Onurla sesleniyorum. Ülkesini, geleceğini Amerikan emperyalizminin çıkarlarına teslim etmeye karşı çıkmak için, ülkesinde yaşayan her bireyin geleceği için, mutluluğu, özgürlüğü, huzuru ve refahı adına siyaset yapacağız. Söyleyin yandaş medyanıza, yazsınlar dört sütun üstüne kapkara puntalarla Cumhuriyet Halk Partisi milleti için, özgürlüğü için siyaset yapmaya devam ediyor hala.
Teşekkür ediyorum Sayın Özkoç.